My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that. Kill them.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte gelen kargomu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kargom geldi. Aras kargo ile geldi. Ama getiren kişi arkadaşlar birazcık sinirliydi nedense. Hep Aras kargoda bir sıkıntı oluyor zaten. Şimdi ben şu kargonun poşetini sökeyim arkadaşlar, çünkü kargo firmasının bu olayla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yani ürün açılımı yapacağız. Şöyle yırt. Yırt abim. Yırt. Evet. Bakın bu arada yabancı bir yerden aldım. Her yerinde Çince yazılar yazıyor. Ve kargo direkt kargoya baloncuklu şeyden takmışlar. Bunun üzerinde yok ya da oraya geçmiş artık. Gördüğünüz üzere tam gözükmüyor. Gözükmüyor arkadaşlar. Ben size okuyayım. Mini USB Rechargeable Waterproof Large Fluid Angle. Bu arada çok güzel karton kokuyor arkadaşlar. Made in China diyor. Neyse, koklamaya gelmedik arkadaşlar. Bu aldığım şey profesyonel ışık arkadaşlar. Bisikletin ön ışığı. Ve gayet güzel arkadaşlar. Su geçirmiyor ve kablo ve güneş enerjisiyle şarj olabiliyor. Ta Çin'den geldi. Oho! Abi kutu içeriğine bakar mısın? Abi bunu efsane yapmışlar bu arada. Şunun kordonunu çok beğendim. Çok pürüzsüz. Bakın bu arada direkt kutudan beri piliyle şarjıyla getirmişler. Şarjı var şu anda yani bunun. Bakın şurada güneş şarj olma yeri var. Su geçirmez diyor arkadaşlar. Gayet de su geçirmez gözüküyor yani. Şurası hoparlörü. Bayağı farklı ses düzeyleri var. Onları göstereceğim. Oğlum şuna bak. İnsanı kör eder bu. Şu anda şarjı full arkadaşlar. Şarjını full getirmişler. Bakalım kaç tane modu var. Aa, çakarlı modu varmış. Bu çok iyi.
Şimdi 1, 2, 3, 3 tane modu var arkadaşlar. Zaten o kadar da önemli değil arkadaşlar. Ben önemsemiyorum o kadar. Bana kornası önemli. Ve kornasının dayanıklı önemli. Ben daha önce ışığım vardı arkadaşlar, bozuldu. Yani dandik ışık olunca 50 liraya falan korna bağlantısı bozuluyor arkadaşlar. Yani korna basmıyor da kendi kendine basmaya başlıyor. Kablosu güzel yapılmış. Şöyle göstereyim. Sonra başka da diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Şöyle kordonlu. Şurada da arkadaşlar USB şarj yeri var. Şöyle ağzını kapatınca su geçirmez. Şimdi ses modellerine bakalım. Basılı tutunca değiştiriyor. Bu yalnız çok iyi abi. Motosiklet kornası gibi. Basılı tutunca değiştiriyor dediğim gibi. Bir de ışık açıkken bir şey değişiklik oluyor mu kornaya basınca? Yok. Tamam. Çünkü dandik ışıklarda kornaya bastığınız zaman pilinden yediği için ışığın da şeyi sönüyor. Bu arada bayağı titreşim yayıyor. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim korna sesi. Benim eski kornamda da bu ses vardı zaten. Bunu onun için aldım. Evet, başka bir sesi var mı diye bakalım. Sonra yine aynı bu sese getireceğim. Bu korna sesini çok seviyorum. Bir de böyle dıt yapan var sabit. Bir de böyle var. Polis gibi. Alarm sesi gibi de var. Evet, eskisine de geri döndük. Tamam, böyle ya arkadaşlar. O titreşimli olanı insanı korkutur yani. Tabi iyi yani ya da. Evet, ve içinden tabii ki de unuttuğumuz bir şey vardı. Kablo. Kablosuna da hemen bakalım şöyle bağcını çözelim arkadaşlar, plastik bağcını. Yalnız bu kargoyu arkadaşlar yani neredeyse bir ay olacak. O kadardır bekliyorum Amazon'dan almama rağmen. Yani Çin'den gelmiş olabilir ama gerçekten uzun sürdü. Evet, ucu arkadaşlar micro USB. Tabii ki de micro USB olacak ve bu şey arkadaşlar bisiklete takma şeyi. Bunu böyle bakın çok kolay takılıyor. Ama bunu çalarlar lan. Bunu yani okula gidecekseniz eğer arkadaşlar bakın. Bunu şöyle bir dakika ya. Şunu şöyle arkadaşlar taktınız mesela bisikletinize. Şuraya da ışığı takıyorsunuz.
Bir dakika abicim, ben takamıyorum biraz, takamıyorum ben biraz noob'um. Bakın taktınız diyelim. Işığı söküp giderseniz burada kalırsa bunu çalarlar. Bunu çünkü vidalı yapmamışlar. Benim eski olanı vidalıydı. Yani buradan bir puan kıracağım. Ya da kırmayayım arkadaşlar. Çünkü bu acayip kolay takılıyor. Acayip. Bakın şuraya da nokta nokta koymuşlar daha kolay tutun diye. O tornavidalı olanı takana kadar ömrüm çıktı. Şu yeri var ya, orası sürekli çıkıyordu yerinden. Bakın şurada da basma yeri var. Daha kolay çıkarıyor diye. Evet arkadaşlar, bunun plastik koruyucusunu sizinle beraber çıkaralım o zaman. Kulaklığımı çıkarayım da bir sesini dinleyelim. Evet arkadaşlar, söktüm. Bakalım sıkıntısı var mı? Bu ne oğlum? Bunun içinden toz var lan. Bunun camının içinde toz var arkadaşlar. Ana, camın içinde toz kalmış arkadaşlar. O toz mu yoksa başka bir şey mi? Ya bilmiyorum arkadaşlar. Sonuçta çalışıyor yani. O kadar da önemli değil ama yani buradan da bir puan kıracağım. Yalnız bu cam değil arkadaşlar. Bu plastik gibi, basınca da böyle değişik bir tepki veriyor ve rengarenk şu anda ışıkta. Nasıl şarj olduğunu anlayacağız, hiçbir fikrim yok. Ama herhalde bu güneşe çıkınca kendini direkt otomatik şarj ediyordur diye biliyorum. Başka da bildiğim bir şey yok. Hemen kablosunu test edelim arkadaşlar. Yani ürün bozuk geldiyse hemen iade edelim. Çünkü zaten gelişi bile ömrümden bir yıl aldı arkadaşlar. Ve Aras Kargo ile geliyor. O yüzden bayağı can sıkıcı bir durum arkadaşlar. İnşallah bu bir ay sonra bozulmaz. Yani dandikliğinden bozulursa çok üzülürüm yani. Bir daha bekleyeceğim yeni bir tane şey alana kadar. Bir de kornalı bulmak acayip zor. Şimdi arkadaşlar hemen bir prizimi alıp geleyim. Evet arkadaşlar, prizi aldım ama bize bir tane şarj aleti lazım. Şarj aleti alıp geliyorum. Abi bir dakika, şarj aleti vardı yerde, hemen yerden alalım bir tane. Hoppa, aldık arkadaşlar yerden bir tane. Hemen takalım. Size canlı canlı göstermek istiyorum. O yüzden priz uzatacağım.
Evet. Benim zaten bilgisayar için ayrı priz var arkadaşlar. Bilgisayarın kabloları ona takıyorum. Yalnız bu kablo bayağı ince gözüküyor arkadaşlar. İnşallah ince kadar dandik değildir, ince olduğu kadar. Priz çalışıyor mu? Evet, priz çalışıyor şu anda. Bunu şarja takalım. Şarjı full ama şarj olduğuna dair bir şey verecek mi yoksa? Aha, gördüğünüz üzere ışıkları yanıyor arkadaşlar. Ben şarj oluyorum diyor. Ama bunun ışığı şarj zaten full arkadaşlar. Bakın ışığı açtığınızda zaten gösteriyor şarjı full. Her şekilde full arkadaşlar. Tamam, kablo da çalışıyor arkadaşlar. İadelik bir durum yok. Ama yemin ederim içinden ne kullanma kılavuzu ne garanti hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani Made in China barkod var, o kadar. Yani inşallah bir problem yaşamayız bu ürüne. Satıcı zaten Gevor'un birisi arkadaşlar işte. Şimdi zaten bir iki Evet arkadaşlar, bakın şarj oldu, şöyle anlaşılıyor. Şurada kırmızı var. Bakın böyle kapatıyorum gidiyor, açıyorum geliyor. Şu anda şarj oluyor güneş enerjisinden. 4 gün falan bu gümrükte kaldı arkadaşlar. Sıkıntı oluyor yani. Biliyorsunuz gümrük çok can sıkıcı bir şey. Tabi gümrüğe para vermedim ama. Para almadı sağ olsun. Şimdi şu kutuyu tekrar toplayalım geri arkadaşlar. Malzemesini eksiksiz. Yalnız kutu dizaynı çok beğendim. Aynı anakart kutusuna benziyor benim Asus'un. Hüseyin Emin anladı bu olayı. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi telefondan görüntülere geçelim. Ben bunu hemen apartmanın önünde arkadaşlar bisiklete monte edeceğim. Bakacağız arkadaşlar ışığı ne kadar kaliteli. Çünkü yani öbür YouTuber'lar gibi şöyle göstermeyeceğim ben. Böyle zaten hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bütün ışıklar bunu kamerada yapabilir. Neyse. Şu hala camdaki şey beni rahatsız ediyor ama neden orada onu bilmiyorum ama bunu söküp de yani içinde temizleyesim geliyor ama yapmayacağım arkadaşlar. Elimde kalmasın. O zaman son bir kez görüşürüz diyeyim. Şurada da Pikachu'nun ve Maviş'in ve Tornavida'nın görüşürüz deyin arkadaşlar. Aşağıda buluşuruz.
Evet arkadaşlar, şu anda dışarıdayız. Saat 20.35. Dur, bunu el feneri olarak da kullanabiliriz ha. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Uy, yalnız bu iyi bir şey ha. Bu şu anda gerçekten şeyini gösteriyor. Baksanıza, bisiklette tozu bile gösteriyor. Şimdi bisikletimizi hemen sökeyim kilidinden. Evet arkadaşlar, şunu bir dakikalığına şuraya koyacağız sepete. Niye sepetim var derseniz niye olmasın? Yani dünyadaki en lazım şey bana. Bu eski kornayı da sökeceğim galiba. Güzel korna ama şimdi eski ışığın yerini sökmemiz lazım. Sök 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 sök. Bunu çöpe bile atabiliriz arkadaşlar. Çünkü şu an ışık ve korna çalışmıyor. Işık çalışıyor ama korna çalışmıyor. Işığa pil taktığım zaman yani korna kendiliğinden ötüyor. O yüzden sıkıntı yaratıyor bize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, monte ettik yeni ışığımızı. Çok kolay takılıyor ve şunun kornasını takmak kadar kolay bir şey yok. Şu tık edene kadar arkadaşlar çekin. Tık etmezse bu çıkar yerinden giderken. Evet, ışığımızı açtık arkadaşlar. Şöyle bakın. Hatta bisiklete binelim. Şu anda bayağı soğuk arkadaşlar. Donuyorum. Bakın gördüğünüz üzere bayağı uzağa kadar gidiyor arkadaşlar. Şu evlere bile gidiyor. Ama evleri tutmayalım. Bir şey derler şimdi. Bu arada bayağı olur şu yeşil ışıklarda. Şöyle yere tutarsanız yani yolunuzu rahat görürsünüz. Şunu takma yerini biraz beğenmedim arkadaşlar. Yani kordonsuz olsa daha iyi olurmuş. Çünkü onu her seferinde çıkarmak var. Şöyle biraz sürelim. Bu arada önünüzü rahat görürsünüz bununla. Dur hatta şöyle telefon tutacağına koyayım telefonu. Evet, şu an telefon tutacağına koydum. Şöyle telefonu da ayarlayayım. Bakın şöyle dimdik de tutabilirsiniz ya da yolu göstermesini yapabilirsiniz. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Hoppa hoppa. Ama böyle dimdik kullanmak bayağı riskli arkadaşlar. Çünkü birisi evine gelirse bana fener tutuyor zanneder. Bu bayağı çünkü ileri doğru tutuyor.
Şöyle bir park edeceğim arkadaşlar. Şöyle yamuk park ediyorum çünkü ayaklık yamuk. Bu gözü kör eder mi? Etmez arkadaşlar. Motosikletin ışığı daha parlak bundan. Tabi bu kadar yakından bakmayacaksınız ama kör etmez bu gözü. Bence bayağı iyi. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Size tam belli olsun. Evet. Şimdi benim açımdan da şöyle güzel bir yolculuk yapalım. Kısa bir yolculuk. Bu arada bayağı üşüyorum şu anda. Ve bayağı da korkuyorum arkadaşlar. Bu saatler biliyorsunuz ki tehlikeli saatler. Neyse bu saatler demişken geçen de birisi bana arkadaşlar iki tane çocuk yolda bisikletle. Dediler ki senin sigaran var mı? Ben de yok dedim, gülerek gittiler sonra. Yani şaka yaptıklarını anladım arkadaşlar, o yüzden dedim. Yani gerçekten kavga falan çıkarsa sıkıntı. Viteslerim de bozuk ya. Bir ara vites ayarı da yapmak lazım. O zaman eski kornayı sökeceğiz arkadaşlar. Bu burada yani bir tek çıraklık yapar. Evet, biraz da dik kullanalım. Böyle dik kullanırsanız trafikte işinize yarar. Arabalar sizi rahat görür filan. Şimdi bir düşük moduna geçeceğim. Bu arada mavi rengi geceleyin çok belli olmuyor. Turuncu alacaktım ama mavi rengini görünce çok güzel, hoşuma gitti. Ama önemli değil. Evet, bu bir düşük modu. Yani çok da düşük değil arkadaşlar. Yani düşüğe almanız gerek yok yani. Piliniz bitmesin için almayın. Zaten piliniz bitmez hemen bunda. Bu da çakarlı mod. Bunu direkt birisinin gözüne böyle yapmayın. Vallahi arkadaşlar size ağır söverler içinden. Baksanıza arabaların plakaları nasıl yanıp sönüyor. Yani bizi polis bile zannedebilirler arkadaşlar. O yüzden birazcık şöyle yapacağım. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çünkü kulaklık falan da takmıyorum. Şimdi son vites alıp evimize gidelim. Bir kere kornaya da basalım. Bayağı iyi kornası. Ve bayağı da rahat basılıyor. Yani bu bozulmaz. Bu bence bozulmaz. Bayağı iyi ışık arkadaşlar. Benim arka ışık da uyumlu. Benim arka ışığım fren basınca yanıyor. Bu da motosiklet ışığı gibi. Yani bence gayet iyi. Evet, şimdi apartmanımıza son bir kez daha girelim.
Kamera bu arada çok sallanıyorsa kusura bakmayın. Bunun ayarını yapamadım. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Her yeri parıl parıl ettik. Her yer ışıktı vallahi. Hoppa! Böyle park edelim. Yamuk park edeceğim çünkü ayaklıklarım. Evet arkadaşlar. Telefon tutacağı da böyle ama şurası bozuldu. Ve kapanmıyor. Bu da ayaklık. Bakın. Bunun çok kısalmış boyu. Bir de yamuk. Okuldakiler bunun anasını ağlatmış arkadaşlar. O zaman şimdilik videoyu kapatıyorum. Şu ışığın şeyini sökeyim. Çünkü bunu takma yerini sökerler. Çünkü kordonla yapmışlar. Yani vidalı olsa daha iyi olurdu. Ama öbürüne göre çok iyi arkadaşlar. Eskisine göre. Yani düşmüyor yolda giderken. Öbürü olsa düşerdi. Bu belki eskisini ona ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Öyle bir fikir de var aklımda. Evet, şunları da sökelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ellerim vallahi çok üşüdü arkadaşlar. Işık çok güzel. Şimdi puanımızı verecek olursak 10 üzerinden 7 arkadaşlar. Neden derseniz 1 puan arkadaşlar kutunun içinde garanti, kullanım kılavuzu hiçbir şey yok. Öbürü ise camın içinde toz mu ne var, kepek mi var bilmiyorum ama içine bir şey sıkışmış. Öbür puanım ise bunu takma yerinden kırdım. Yani her bisiklet sürüşünden sonra bunu şöyle gerip o çıkarana kadar zaten 2 saat geçiyor. Belki şunu uydurabiliriz. Uydurabiliriz derken hemen deneyelim videoda. Yani neden olmasın. Yok arkadaşlar, olmuyor. Bu çok geniş geliyor. Yani tık sesi gelmiyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, tık sesi gelmiyor. O yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Şimdi ben neden puan kırdım? Kutu içeriği, cam içindeki kepek 3. 3 puan kırmışım. 10 üzerinden 3 çıkar 7 işte. Tamam. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.